Son iki hafta artık elemeler başlıyor yarı final için.
Vallahi herkes için hayırlısı olsun abi. Çok güzel gidiyor bizim için. Yenilsek de yensek de fark etmiyor.
Hep beraberiz değil mi? Aynen. Evet, aynen. Önemli olan. Kemal hemen bir iki cümle.
Şampiyon olacağız abi.
Kusinis serbest vuruşu. Topun başında Özcan. Özcan ve kale tuttu. Çok güzel bir şut attı ama kale tuttu. Özcan. Özcan Kemal'e verdi. Kemal. Rıdvan'a verdi. Evet, Kemal. Kemal. Ve gol mu değil. Köşe atışı. Yayla Gençlik'ten ilk şut. Köşe atışını kullanacak Yayla Gençlik. Verdi pasını kaleye bir şut. Kale tuttu. Rıdvan. Rıdvan Özcan'a verdi. Özcan topu kaçırdı. Murat vurdu. Yayla Gençlik atağı. Kemal'den Özcan'a. Özcan. Yayla Gençlik atağı. Yayla Gençlik. Yayla Gençlik'ten ve kaleyle baş başa kaldı ama kaleci mükemmel kurtardı topu. Kusinis'ten topun başında Kemal. Kemal. Rıdvan'a verdi. Rıdvan atamadı. Evet, Kemal'den Kemal'e. Kemal topu kullan. Kaçırmadı. Yayla Gençlik'ten topun başında on numara. Kaleye bir şut. Top defanstan döndü. Kusines ve ilk golünü Yayla Gençlik'e attı. bir sıfır Kusines Yayla Gençlik karşısında bir sıfır. Kaleye bir şut ve top ağlarda. Mükemmel bir goldü. Yayla Gençlik bir, Kusines sıfır. Kemal. Kemal Can'a verdi. Can kontrol edemedi topu. Kemal. Kemal kaleye ve gol. Kusines Kemal'in golüyle iki bir öne geçti. Mükemmel bir gol. Yayla Gençlik hata. Çok kötü bir top atışı. Kemal Can'a verdi. Can golü attı. Kusines üç, Yayla Gençlik bir.
Kaleci kurtardı. Kaleci. Panter gibi çıktı kaleci. Kemal attı, kale kurtardı. Köşe atışı Kusinis'ten Kemal kullanacak.
Arka boş, arka arka.
Osman topu aldı. Osman. Evet, Yayla Gençlik hata. Yayla Gençlik hata. Evet, kaleye top atacak. Emre topu aldı. Emre Kemal'e verdi. Kemal. Kemal topu kazandı. Kemal. Topun başında Emre. Emre vurdu. Topun başında Osman. Osman. Vurdu kaleye. Bayram. Kemal. Topun başında Özcan. Özcan kaleye şut. Kale tuttu topu. Gençlik hata. Kaleye bir şut. Evet, Yayla Gençlik hata.
Şimdi dışı at bir de. O onu gösteriyor. Sen ne yapacaksın? Sen topa baksana ya. Yo iyi yer attı. O kaleci.
Çınıs hata. Kemal. Kemal'den Emre'ye. Emre. Emre kaleye şut. Cousins dört, Yayla Gençlik bir. Evet, Cousins hata.
Ters boş, ters boş.
Kemal. Kemal Can'a verdi. Can kaleye bir şut. Köşe atışı. Kale mükemmel kurtardı.
At ver kaç işte. Aşağı boş Bekir.
Evet, Yayla Gençlik hata.
Abi yapıştır abi.
Murat. Topu ayağından kaçırdı. Köşe atışı Yayla Gençliğin.
Aynen öyle.
Bir kafa. Top dışarıda. Cousins hata. Emre. Direkten döndü. Bekir'den Süleyman'a. Süleyman.
Ters boş. Bravo.
Kaleye bir şut. Geçmedi top.
Emre. Emre. Evet üçe iki. Can.
Bravo kale.
Kale mükemmel. Kale tuttu. Emre bir daha. Topu ayağından kaçırdı Emre.
Kullan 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 kullan.
Cousins hata Can.
Şey
Kale kurtardı.
Basit çalın.
Köşe atışı Kusinis'tan Can kullanacak. Can Emre'ye verdi. Emre.
Kale. Gitti adam.
Süleyman. Süleyman.
Sakin abi.
Bekir.
Sakinsin.
Bekir Özgür'e verdi.
Çok güzel.
Özgür Bekir'e verdi.
Vur abi.
Bekir.
Çok iyi be.
Bekir Murat'a verdi. Murat ve kaleye gol.
Bravo.
Murat golünü atarak takımını ikinci golünü attı. Özgür.
Geldi.
Süleyman. Kaleci tuttu topu.
Hadi azıcık daha toparlandınız.
Kemal'den bir şut.
Adamın önünde sek.
Cousins beşinci golünü Kemal'le buldu.
Adamın önüne bırakamıyor. Bravo la kale. Oyna ileriye. Seni var. Murat bravo.
Murat attı.
Murat gitme. Kal sen kal.
Topun başında Kemal. Kemal vurdu.
İleri boş abi.
Can'dan kurtuldu. Emre vurdu. Dışarıda.
Ah be. Vallahi vallahi. Bravo be. Gel ha.
Kale tutmasa gol la. Oha. Gol gol.
Yok yok bu gol.
İttirdi. Yok ittirdi bir dakika kızıyoruz. <laughs>
Elini açtı.
Süleyman. Süleyman topu atamadı. Kemal.
Berisha gitti ya. Vallahi bütün topları öldü.
Kemal kaleye bir şut ve altıncı golünü atıyor. Özgür.
<coughs> İşte bu ha.
Özgür'den Süleyman'a. Süleyman.
Of Süleyman çok geç kalıyorsun ya.
Süleyman'dan Murat'a. Murat'tan Özgür'e.
Abi bu nasıl bir ata götürmektir ya.
Atamadı. Emre. Emre'den Can'a.
Çıkma kale çıkma.
Can. Can atamadı. Yani
Geldi abi. Adam arkadan hızını aldı da geldi.
Osman geliyor abi.
Can, e, güzel bir galibiyet oldu.
Aynen. Çok teşekkürler, elinize sağlık. E T T diş dişi abi bu saatten sonra. <laughs> Allah'a emanet.
Abi rakibin ayağına sağlık. Güzel maç oldu. Keyifliydi. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Peki. İlk iki üç maçtır yeniliyordunuz. Bu galibiyet ilaç oldu size.
Abi kendimizi tamamlamak istiyoruz ama olmuyor bir türlü. Hep eksik. Bir değiştirip duruyoruz. Ama playoff'larda daha iyi olacağız. Tam kadro.
Peki başarılar. Çok.